İki yiğit çıktı meydane. Aa! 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 Ben fark
Açtım ya aslan parçası.
Oğlum ben intikam.
Lan bir tane vururum lan sana.
Vur bakayım.
Vurdum lan. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün ekiple birlikte yarış yapıyoruz, kapışıyoruz. Diş dişe, göz göze, yum yuma.
Evet.
Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nasılsınız? Teşekkürler, bay bay.
Efendim yesin seni.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Kardeş.
Birinci olacağım.
Oha!
Adios amigos.
Arabalar aynı renk. Öndeki kim?
Dikkat izleyin.
Hasan abi kazanacağım.
Allah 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 Allah.
Ben kazanacağım.
Hasan abi kazanacak.
Hasan abi kazanacak.
Ben kazanacağım. Çekin beni.
Kazanamayacaksınız. Arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
Çok hırslıyım.
Şöyle güzel bir like patlaması bekliyoruz. Like'ları gömçürelim.
Arkadaşlar bu videoya en az otuz bir bin like.
Araba döndü. Nasıl yani?
Hasan abi kazanacağım.
Yani otuz bin beş yüz like.
Benim araba ne kadar çok kayıyor ya.
Çünkü yani Oy!
Lafım yok ya. Dördüncü
Ne oldu?
Fark ettim.
Kıskanıyorlar. Kıskanıyorlar.
Furkan bana vurdu, ben topuğumla onu vurdum.
Birinci sırada giderken benim
<laughs>
Düştü.
birinci sırada gitmemi hazmedemeyen bazıları kıskanıyorlar.
Furkan şey, Furkan şimdi sana sahneyi söylüyorum. Furkan hatırlayacağım mı?
Heh.
Furkan sahneyi söylüyorum.
Kıskançlık krizlerine giriyorlar ve vuruyorlar.
Seninle tatilde kapalı havuzda sen beni atmaya çalışmıştın. Ben seni atmıştım ya.
Ama nasıl böyle?
Aynen hatırladım.
O sahne işte.
Tamam.
O sahne yaşandı.
<laughs> Tamam, çok gaza gelmedim.
Bak gerçekten videolarda emek veriyorsan burayı oraya koy. O sahneyi buraya koy.
Tamam editör arkadaş orayı koyarsa seviniriz. Teşekkürler.
Benim tatil vlogumda var editör abiler. Oha kaynar.
Lan yapma ya.
Hasan abi rüzgar ver rüzgar.
Hop hop hop. Allah! Az daha kendi kendime düşüyordum ya. Tamam, şuradan kurtulacağız şimdi. Şu anda sondalar, görmüyoruz onları.
O değil de bizde abi şu point to point kardı karlar var ya, arabalar arabalar.
O, anam anam. Heh. Bir an yetişemeyeceğim zannettim.
yüz bin dolar bir de.
Allah! Son anda geçtim lan, hiç beklemiyordum.
Yani başım döndü yani, başım döndü hadi la.
Vallahi başım döndü. Arkadaşlar başınız döndüyse eğer tam şu anda aşağıdan girip yorum yazabilirsiniz. <laughs> Allah!
Yorum tekrar. Allah diyen Furkan.
Aha aha aha. Anne ya, tekte yapayım mı? Yaptım, teşekkürler.
Bitmiyor la.
Vallahi bitmiyor.
Benim midem bulandı. Vallahi midem bulandı.
Emre gidip kusuyormuş. <laughs>
Kur'an çarpsın var ya, kusabilirim yani. Çok kötüyüm şu an.
Ya oğlum bitmiyor.
Hayır Hasan abi. Ha, Emrecan çarptı, Emrecan.
Bunu bana yapma be canım babacığım be.
Abi tek tur değil mi?
Ben düzele, arabam düzelmiyor.
Evet.
Vallahi başım döndü.
Ama araba.
Ulan, ulan sen yine mi geldin? Gel lan.
Anam!
Gel gel.
Ha.
Gel.
Oğlum belan olacağım senin.
Gel gel gel. Benim bedel
Allah Allah,
Gel gel.
dövmem var lan, hayırdır?
hemen düzel.
Benim bedel dövmem var.
Hemen düzelmem lazım. Düzeldim.
Olmama gerek kalmadı, kendin öldün
Gelecek araba.
Ve
zaten lan.
Yo.
finish geliyor. Finish geliyor.
Allah.
Finish geliyor ve finish.
Nasıl finish geliyor la?
Finish.
Oha Furkan birinciymiş Ümit abi.
Evet. Ben fark
Kaçtım ya aslan parçası.
Oğlum.
Finish.
Ama sol altta ben birinciydim.
Nasıl la?
Sağda ben.
Ne alaka la?
Sol altta değil ki o, sağ altta.
Hayır. Za Ümit abi. Hadi bay.
Oğlum orası doğru yer salak.
Hele tabla seni geçtim za.
Devam et, devam et.
Za.
<laughs> Ve Emrecan ikinci oluyor.
Ama doğru yer yani.
Finish geliyor. Ne oldu Ümit abi, o kadar laf attın bana.
Emrecan ikinci oluyor. Bakalım Hasan abi tekrardan D N F olacak mı? Emrecan bitirdi.
Kesin olacak.
Gel lan buraya.
Ümit abi üçüncü oldu.
Allah.
Hasan abiye bakıyoruz.
Ben bitirdim.
Ben çok gerideyim çok.
Vallahi.
Ya, Hasan abi bugün modunda değil ya.
Aynen.
Aa abi yo yo bitireceğim bitireceğim olmazsın.
Bakayım.
Yo Hasan abi. Aa, checkpoint alamadı daha.
Anam bitirirsin bitirirsin. Abi bas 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 vallahi biter.
Bitti bitti.
Yetişmeyecek. yedi,
Bitti la bitti.
Yetişebilir yetişebilir.
altı, dört, üç.
Ama niye frene basıyorsun Hasan abi?
Ve üç, iki, bir.
Oy.
Bitirdin değil mi? Oy son anda. Son saniyede, son dakikada. Abi şey miydi bu, son muydu?
Hayır.
Bir tane daha var değil mi?
Devam.
Ha tamam.
Furkan şimdi.
Aha sumo. Sumo'ya bayılırız.
Sumo'yu çok severiz.
Morning yap.
Sumolara biteriz.
Morning.
Benim, benim şekerim düştü, şekerim.
Kazansın.
Ümit abi morning yap.
Sumo mükemmel.
Abi arabalar aynı olsun bak. Herkes panto alsın mı?
Almayan
Panto hangisi?
Herkes panto tamam, herkes panto. Almayan şerefsiz olsun.
Tamam panto aldım hadi. Panto kötüydü sanki la.
Kötü, hepsi kötü ki.
Neyse tamam o zaman. Ve sumo. Anam ya, keşke bunu almasaydık ya. Emrecan farklı bir şey.
Ben size ona
Hadi canım.
Emrecan.
ben size onu aldırdım.
Va!
Emrecan yaptı mı böyle bir şey gerçekten?
Yaptı çünkü ben şerefsizim.
Herkes panto tamam, herkes panto. Almayan şerefsiz olsun. Ben...
Ya Emrecan sen nasıl bir adamsın arkadaşlar? Yorumlarda gerekeni yapıyorsunuz. Teşekkürler.
Arkadaşlar ben linçle besleniyorum. Fazla abartmadan.
Hepimize aynı arabayı aldırdı. Aldı arabaya bak.
Bay bay.
Ya Emrecan oğlum ya.
Bay bay. Bay bay. Bay bay.
Defolun lan.
Düşmez ki abi ya.
Aynen bize aldı bir kiloluk
Demek ki düşmez. Pardon.
Abi siz bana, siz bana üç vs bir olup sumo'da hep bana karşı oynuyorsunuz.
arabaları.
Ben sizden intikam alıyorum şu an.
Evet şimdi üç versus bir. Herkes Em Furkan Emrecan'a.
Aynen aynen herkes Emrecan'a giriyor madem öyle.
Aynen.
Al lan Furkan şunu.
Kes lan velet.
Al lan sen abi lan.
Lan araba oynamıyor ki abi arabası ya.
Bu ne lan, titret.
Ağlama be! Hadi vur şunu vur dur dur.
Daha git.
Aha!
Hayır. Ya.
Gitti. Aha Ümit abi.
Kafa tokuştu.
<laughs> Gel tak gel tokuşturalım. İki çiğ çıktı meydane.
Furkan tam şuraya geç karşıma.
Nereye abi? Geçiyorum.
Kafa kafaya vuracağız tamam mı?
Tamam.
Şurada tam kenarda.
üç iki bir. Aa! Aa!
Ay gitti.
Aa! <laughs> Ulan ya iyiymiş ama bu.
Aa.
Evet. Devam. Emrecan ya sen niye arabayı farklı alıyorsun ya?
Ya herkes panto tamam, herkes panto. Almayan şerefsiz oldu.
Kanka ben çünkü
Terbiyesiz ya. Bozmak da üstüne yok yani şu oyunları ha.
ama troll Emrecan.
Vallahi billahi ya. İçini etmekle üstüne yok ya.
Yani iki bir G T A keyfimiz var kardeşim.
Emrecan'a
Niye sen böyle çirkeflik yapıyorsun ya?
Arkadaşlar zevk alıyorum.
Geliyorum. Ağzını burnunu kırarım lan senin.
Ağlayacaksan oynamayalım. Alt F dört yap.
Vururum lan bir tane.
Ne yapıyoruz abi? Siz bana üç vs bir oynuyorsunuz hep, ben intikam.
Lan bir tane vururum lan sana.
Vur bakayım.
Vurdum lan.
Aynen Emrecan ağzını bunu kırıyoruz direkt. Farklı arabaya almış.
İşte yine aynı. Ben yine hep, hep çirkeflik yapmaya devam edeceğim. Yıllar boyunca o zaman.
Ve üç araba öldürelim hemen.
Hadi Emrecan'a dalıyoruz. Şimdi ikinci round. dört olan üç olan mı kazanıyordu? Aynen.
Gel lan gel. Gel. Gel sen gel. Kim bana dalıyor?
Nerede?
Hayır. Bana dalan kim? Allah aşkına bir gösterin onu bana.
Geliyoruz lan. Oğlum bir dur artık.
Gel lan buraya Emrecan lan.
Lan kovalıyorum yarım saattir ya.
Dur şöyle.
Beni arıyor da ben şuraya bir sıkışayım şöyle.
Hadi bay bay.
Oha!
Oha. Orası oraya.
Arabanın önü patladı.
Hadi beyler.
Ah!
Ne oldu Emrecan?
Hadi Emrecan.
Ha, ha ne oldu?
Yapıştırın yapıştırın yapıştırın.
Ne oldu?
<laughs>
Ağzını burnunu kırın önünü ağzını burnunu. Aha. Ya tabi canım.
Vur abi vur.
Aa, abi vuruyorum da yani. Ben
Vuruyor geriye sekiyor abi.
Tamam buradan ateş et.
Allah Allah yukarı
Ve görün. Aa!
Hadi görüşürüz Furkan.
Hayır Furkan.
<laughs> Furkan görüşürüz dedi, görüştük kardeşim.
No.
Ya Furkan sen yanlış vurdun.
Yanlış vurdum.
Evet beni kurtardı, kendisi öldü.
Kalbim kırıldı.
Den den.
Desene Emrecan.
Kalbim kırıldı.
Pepe bana hiç inanmadı.
Girin Emrecan'a vurun. Yapıştırın Emrecan'a.
Abartmayın, ben de Recep İvedik'in arabasını aldım sanki çok büyük bir şey aldım ya.
Ya gerizekalı farka bak, iki katı ya.
Oğlum puntolar olmuyor yani.
Ağlamayın. Punto niye aldınız ki? Ben mi dedim size punto alın diye?
Evet.
Evet burada tekrar geliyor Emrecan'ın söyledikleri.
Herkes panto, tamam herkes panto. Almayan şerefsiz oldu. Ben Hasan abi öldü.
Lan dur.
Hasan abi.
Ay, Egemen Kaan
Emrecan düştü. İşte bu. Orada onu nasıl sıkıştırdım ez.
Ne oldu oğlum? Niye oldu kafa?
Aa Emrecan da mı düştü?
Ne oldu ya?
Tam döndürüyordu arabayı bir vurdum araya düştü. <laughs>
Çok iyiydi Hasan abi, sen nasıl düştün? Hadi dalalım hadi. Oha Ümit abi ne yapıyorsun?
Hasan abi.
Finish.
Ah, hayır!
Oha! <laughs>
<laughs> Çok pis uçtum ya.
Lan ne güzel kazandım.
Emrecan'ı öldürme pahasına var ya hayatımı.
Ya beleş beleşçi ya.
Ne güzel.
Kazandım öyle.
La bir araba aldık bir kere bile kazanamadık ya.
Oha çok kolay oldu. Niçin? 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 Evet şimdi Emrecan'a oynuyoruz abi, gözünü seveyim.
Baba kazanırım artık be.
Yok yok yok, o arabayla senin var ya, Emrecan'ı kazandırmayacağız ya o arabayla.
Gel la gel.
Ya şu Go deyince niye hızlanmıyor?
Emrecan beni kovalıyor. Gel lan.
Hayır ben Emrecan'ı kovalıyorum. Aha Emrecan gitti gençler. Güle güle. Emrecan'a güle güle sıkıştırdım Emrecan'ı.
Emrecan'ı sıkıştırın, vurun kafasına kafasına.
Vurun turuncuya.
Vurun kafasına onun.
Abicim ayıp ediyorsunuz ama ha.
Neyi ayıp ediyor?
Vurun buna.
Al bakayım. Uy. Hayır düşme.
Ge Aaaa!
Araba.
Gördüm abi seni.
Ne yapıyorsun ya?
Furkan ne yapıyor Furkan? Çocuklar baba gibi.
Hayır!
Bay bay.
Hayır!
Tek hareketime bakarsın paşam.
Aha Furkan gitti. Gel hadi.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Gel.
Bir gün bizi bulacak onlar, bir şeyler yapacak onlar.
Adam mısın ben?
Abi tekrar yapabilirsin Ümit abi.
Ben
Ümit abi. <laughs> Yapabilirsin. Yapabilirsin Ümit abi. Hadi abi. İtekle onu abi.
Gel lan şu pislik abi.
Oha! Emrecan hareket çekiyor kaç yaşında adama.
Terbiyesizlik yapma ya. Ahlak.
Ayıp.
Ahlak.
Ahlaksız.
Ümit abi seninki de pembe pembe bir de var ya. <laughs> O
Ümit, Ümit adamı bir vuruyor öyle bir çarpıyor. Hadi.
ölmekten beter ediyor ya.
Aa.
Ama yani Emrecan'ın şu yaptığı artık troll falan değil yani. Bu başka bir şey.
Yaptı troll falan değil, yaptı şerefsizlik ya. Hepimize punto aldırıp kendisine gidip başka araba almış ya.
Çok eğlenceli.
Onu ben sordum ya size, herkes aynı arabaya mı alıyor diye. Bak ama ben
Abi Emrecan bile diyor ya aynı arabaya,
Üç, öyle bir şey demedim. Öyle bir şey demedim ve üç ve bire oynuyorsunuz ya.
bir de aynı arabayı almayan adam değil falan diyor. Hemen tekrar dinleyelim o dediğini.
Ya herkes panto, tamam, herkes panto. Almayan şerefsiz oldu.
Evet gördünüz arkadaşlar. <laughs> Böyle de şerefsiz bir adam.
Furkan bakıyor musun?
Bakıyorum.
Hadi Furkan al şu turu.
Evet ağır çekim alalım Emrecan'ın tam o kısmına. Nasıl bir adam olduğunu görsün herkes.
Hadi diyoruz hadi.
Ben adam değilim.
Evet basıyoruz.
Onun bir Furkan vur bana Furkan. Ya hayır Emrecan bana ya. Aa!
Oha neler oluyor? Aaaa!
Çıldıracağım ya.
Ya.
Ümit abi gel buraya. Gel oraya gel, yine oraya gel.
Diyorum hadi.
Gel.
Bu ya.
Beni düşürür müsün canım kardeş?
Gel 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 aynı yere gel, aynı yere.
Aa Emrecan ölmüş.
Bu arada Hasan abi Hasan abi üstündeki tişört nereden aldın Hasan abi?
Emrecan öldü, koyduk Emrecan'a. Hadi üç gel abi sayıyorum.
Dur.
Tişörtünü.
Evet, nereden aldın onu?
Şimdi ben ben ölürsem bitiyor.
Nereden aldın biliyor musun Emrecan?
Nereden aldın abi?
Nereden abi?
Ya bu sınırlı üretim.
Sesi... Lan Ümit abi ne yapıyorsun?
S S G store nokta com'da bu mazlum.
Ha şu chatte yazan mı? Şu chatte yazan mı Hasan abi?
Aa!
Evet aşağıda açıklamada da Furkan
Ümit abi dur da kafa kafaya vurak.
store nokta com.
Aa!
Yes.
Oha! Ve patlıyor.
Oraya gidince patlanıyor muydu?
Evet.
Evet.
Ben ben de gaza basıyorum kaçacağım
Aa!
Yok Furkan haritada geziyorsun, G T A beş oynuyor kanka freestyle.
diye. Ya kes.
Hasan abi, Emrecan bana kazandırın video bitsin.
Abi bak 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 çenem çok garip olmuyor mu?
Çaktırmayın, bilerek yaptım.
Aa, daha bitmedi mi bu?
Abi üç olan ya Furkan ya benim almam lazım, yoksa bir daha oynarız.
Yok. Ben bilerek Ümit abiye dalmadım bile bitmesin diye.
Oha burayı kırpmayalım editçi abi.
<laughs> Kırpmayalım. Arkadaşlar siz de daha çabuk video çekip hemen gitmek istiyorlar. Bense daha fazla daha uzun video izleyin diye uğraşıyorum.
Öyle benim şekerim düştü.
Ah çarptı şu an.
Yemem lazım.
Ah çarptı şu an, geldi. Geldi şu an.
Bu, evet Nebahat Keskin İlköğretim Okulu Ankara'dan sevgiler buradan öğrencilerime.
Aha Ümit yok.
Ümit abi nereye gitti ya?
Ümit gene terk etmiş.
Ümit abi yine terk etti. Arkadaşlar
Ya Ümit abi
Gençler,
ayıp ya.
bunu yapıyor ya.
S S G store nokta com mazlum tişörtleri, Tantuni spor tişörtleri.
Satışta. Arkadaşlar bize hediye göndermiyor.
Pazar açacağım bir tane.
Bana da göndermiyor, bana da.
Ayıpsınız ya. Dükkan sizin kardeşim. Dükkan sizin.
Biz bir videodan sonra bir girip
Ya he, böyle bir abi göndermiyor sana.
Lan yeni çıktı.
seçelim.
Yeni yeni oğlum. Lan ne ara gönderelim?
Hemen.
Oğlum abi ben forma numaramı istedi. sekiz numara dedim hala gelmedi.
Senin gibi on numara bir insan niye sekiz giysin?
Abi sekiz, on sekiz, on sekiz, doksan sekiz doğumluyum.
Oo doğum gününü verdin. Adını soyadını da biliyoruz. T C kimliği de alırsak.
Emrecan benim almam lazım.
O zaman al. Alabiliyorsan abi.
Ya.
Ya oğlum yapma
Nereye çarpıyorum ya?
Bunu gerçekten bilerek yapmadım.
lan.
Ben çok kötü düştüm.
Hasan abi bana
Yanlışlıkla yaptım. Vallahi yanlışlıkla yaptım.
No no. No no no.
Bırak Hasan abi.
No.
Emrecan, Hasan abi, Emre, Ümit abi kesin düşür. Kesin düşür hadi.
Furkan bir dakika ne oldu kardeşim? Furkan laf ediyordu Furkan bana.
Aşk mı bir çöle?
Düşür lan. Gözümden akan yağmurlar.
Ümit abi geç, Ümit abi geç kardeşim. <laughs>
Bak ya.
Nasıl sığdırdın?
Lan!
Ne oluyor lan?
Aa, Emrecan gidiyor. Emrecan gidiyor. Emrecan gidiyor.
Oo, işte bu. Herkes adam olacak, akıllı olacak.
Pembiş arabasıyla. Hareketlere bak ya.
Neyse arkadaşlar, like atmayı unutmayın bu videoya.
Hareketlere bak ya. Şu playlist birincisini bir görelim.
Arkadaşlar bebeleri pistten alalım alalım.
Alalım alalım.
Hey hey hadi bakalım. Mekanın sahibi geri geldi.
Pembe
Bebeleri pistten ölelim ölelim.
Tabii ki benim gençler.
Evet, birinciyi görelim görelim.
Alkışa gerek yok. Alkışa gerek yok.
Playlist winner benim tabii ki.
Sese gel.
Ya abi bırak ya. Evet, playlist birincisini gör. Aa, nasıl lan?
Aa.
Sese gel. Is in the house.
Bu nasıl oldu?
iki bin yirmi bir playlistin birinci.
Ya baba, baba herkes konuşmasın lütfen.
Ulan ya.
Selamlar buradan.
Doğru gelin gençler.
Oy, o neydi? Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Herkesi çekiyoruz. Oralardan da izleyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Hasan abi şöyle ototunla bir kapanış alalım.
Sevgiyle kalın.
O nasıl ototun abi?
Bye.
Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere, bay bay. Finish.